Oğlum. Harbi mi ya? Şimdi biz burada iki katı mı maaş alacağız?
Diyoruz, inandıramıyoruz ki. Sen ne sandın?
Ne bileyim oğlum, sen şaka falan yapıyorsun sandım. Doğru duyduğuna eminsin değil mi lan?
Evet oğlum, iki katı diyoruz işte. Niye inanmıyorsun?
Ne bileyim oğlum. Bu işte bir iş var Suat. Ya herif neredeyse tamirhaneyi üstümüze yapacak oğlum. Yani ben anlamadım bu değirmenin suyu nereden geliyor.
Yok kankacığım. Vallahi bak. Yok yok, sana yaranılmaz. Oğlum cillop gibi iş bulduk. Sen hala söyleniyorsun ya. Hem emeğimizin hakkını alacağız. Babasının hayrına vermeyecek ya bize para. Kazanıyor ki veriyor. Ayrıca bulmuş bizim gibi iki tane hem yetenekli hem tecrübeli delikanlıyı. Verecek tabii lan. Aslan parçasıyız oğlum biz.
Neyse ne, zaten çalışmak zorundayım anasını satayım.
Aynen öyle. İşimize bakalım biz. Ha?
Yavaş yavaş.
Oğlum müşteri. Ayıp.
Hayır anlamadım ki Suat. Ne bu, altındaki motorla artistlik mi yapıyor kardeşim? İş yeri burası ya, ekmek kapısı.
Tamam abi, müşteri bu.
Ne o? Car car söyleniyordun. Ağzın açık kaldı. Yoksa ilk defa mı motor kullanan kız görüyorsun?
Evet. İlk defa görüyorum. Bilmiyorsan motor kullanmayı niye biniyorsun?
Bir gün kapışalım. Becerebiliyor muyum kendin gör istersen.
Sakın. Sakın. Tamam ya. Olan oldu. Geçti gitti. Aylin, sen patronuna bakıyorsan içeride. Ama görüşmesi var.
Tamam. Ben de dahil olurum o zaman o görüşmeye. Sıkıntı yok.
Çakal! Bakma oğlum öyle. Çarpılırsın. Aylin'e kapılma, yanarsın.
Ya ne kapılacağım oğlum?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.